Evet. Sana bir soru. Bugün e, Twitter'da bir video paylaştım. Muhtemelen izlemedin ama e, kadın şiddeti üzerinden ilerleyen bir video. Şimdi e, bir tane adamla bir tane kadın konuşuyorlar. E, erkekler kadınlara vurmalı mı diye. Adamın bir tanesi de diyor ki e, self defense açısından vurabilir. Yani bir kadın saldırıyorsa e, diğeri de yani kendisini korumak için ona vurabilir. Kadın da diyor ki bu sen bunu nasıl vurabilirsin? İşte e, o kadın kadın erkeğe erkek kadın asla vurmamalı, asla elini kaldırmamalı. E, işte ama ya kadın erkek e, erkeğe vurursa o zaman şey diyor. Hı, o zaman erkek kesin hak etmiştir. O yüzden vurmuştur. O zaman e, peki erkek kadına geri vurmalı mı?
Hı.
Ha, hayır vurmamalı çünkü o kadın kadınlar asla vurulmamalı. <laughs> What the fuck? <laughs> Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsun? Mesela cinsiyet eşitliği.
Madem
Eşitiz madem ben niye vuramıyorum mesela? <laughs>
<laughs> Ya kimse kimseye vurmasın yani bence. Ne kadın ne erkek, yani kimse kimseye vurmamalı. Ancak e, sen bir insana vuruyorsan
E tamam. Dünyada öyleyiz ama değil. Ha,
o da sana bir karşılık verir yani. E, yani bir topu bile duvara attığın zaman o top duvardan geri sekerek sana geliyor.
evet.
Her etki bir tepkiye yol açar. Ya birçok erkek, ya bizim toplumumuzda şöyle bir şey var. E, kadına el kalkmaz. Süper bir şey bu arada, yani güzel bir düşünüş. Çünkü kadın evet fiziksel olarak daha güçsüz. Ee, yani bir erkeğin vurmasıyla kadının vurması bir olmuyor çoğu zaman da, istisnaları vardır bunun. Ancak yani karşındaki insana zarar veriyorsan, fiziksel zarar, o da kendini korumak için e, veya kendini korumaz, direkt sinirlenip saldırabilir sana yani. Saldırmasın, kimse kimseye saldırmasın. Ama saldırıyorsa da e, senin kadın olman hiçbir şeyi değiştirmez. Hani eşitiz madem, o zaman sen de vurma veya karşı taraf sana vurduğu zaman kadınlığının arkasına sığınma. Yani bunu kadınlar o kadar tehlikeli kullanıyorlar ki e, ben öğrencilik yıllarımda Kocaeli'de böyle bir olay yaşadım.
Evet.
Manyak bir kız vardı yani, bir şekilde hayatıma girdi. Gerçekten manyak bu. Radar var bende, çekiyorum böyle deli insanları. Ee, bir arkadaş, böyle dost meclisindeyiz.
Evet olabilir.
Alkol içilen bir ortamdayız. Böyle dost meclisi, herkes muhabbet, sohbet. Ee, ve kadın o ortamdaki bir erkeğe inanılmaz derecede taktı. Ama yani çocuk hiçbir şey yapmıyor kadına. Kadınla konuşmuyor bile. Muhtemelen kadın da işte onunla konuşulmadığı için mi artık deliriyor, sinirleniyor, ilgi çekmeye çalışıyor bir şekilde. Ve çocuğa sürekli sataşıyor. Sürekli aşağılıyor, sürekli eleştiriyor. Çocuk hiçbir şey yapmıyor erkek. O kadın tamam diyor, umursamamaya çalışıyor. En son kadın fıttırdı ve bir noktada Çocuğun üstüne çıktı. Önce birasını çocuğun üzerine döktü. Ama bak ortada hiçbir şey yok.
Oha.
E, ve çocuğun gömleğini yırttı. Ve artık çocuk çocuk delirdi artık.
Oha.
Tabii ben de müdahale ediyorum kimse kimseye zarar vermesin ama nereye kadar bir erkeğin gücüne şey yapabilirim ki? Çocuk kadını evire çevire dövdü. Ya çok kötü bir gerçekten çok üzücü bir gündü.
<laughs>
Gerçekten korkunç bir gündü. Ee,
Oha.
ama şimdi yani kadın adamı çıldırttı yani. Şimdi adam tamam yine dövmeyebilir ama herkesin bir sabır seviyesi var, anladın mı? Sen o kadar şey yapıyorsun Ee, ve karşılığında bunun bir tepki göreceğini bilmelisin. Ve ka- adam kadını dövdüğü zaman işte olaylar bitti, ben uzaklaştırdım insanları vesaire, yani kadına diyorum ki ya sen hak ettin. Yani çünkü gerçekten sen saldırdın yani ve adamı çıldırttın. Ee, ve bana şey demeye başladı işte sen nasıl bir kadınsın? Ben senin işte hemcinsinim. Utanmıyor musun böyle söylemeye? Ama diyorum bir tane olayı gör saldırdı.
Kız kardeşliğe ihanet etmişsin.
Ha, yani <laughs> demişim. Saldırdın yani adama sen. Ve işin tuhafı da bu kadın seneler sonra bu adamla gitti şey yani takıldı. E, cinsel birliktelik yaşadı falan hani. <laughs> E, tamam tek bir örnek üzerinden kimseyi yargılamak istemem. Ben çok şey gördüm yani çok fazla değişik olay gördüm. Bu yüzden de bu konularda benim tavrım nettir. Yani kadın olduğu için kimseyi üstte tutmam. Eğer erkek olduğu için. İkisi de benim gözümde orada insan. Yani biri kadın, biri erkek, hayır. Ve insan ve bir etki ve tepki durumu mevcut. Tabii ki de yanlış, keşke olmasaydı ama kadın kadın yani sen de ona zarar veriyorsun.
Çok ilginç bir vaka.
Anladın mı? Sen de o adama zarar veriyorsun. Onun onurunu aşağılıyorsun. Onu fiziksel olarak ilk teması sen başlatıyorsun üstelik. Yani karşındaki insan peygamber değilse seni orada evire çevire döveceğini bilmen gerek.
<laughs> Bayağı evire çevire döndüm ya.
Yani işte bir, birazcık vurdu. Biz zaten araya girdik. E, ama bize falan da o sinirle tabii bize de şey yaptı. E, Hatta benim kolum falan morardı ama tabii bunları görmüyorum ben o an. Yere düştü kadın. Tekmelemeye falan başladı. Yani biz araya girdik. Bir sürü insan araya girdi de kadını oradan kurtardık. E, ama sonrasında bunun kritiğini yaptığımızda yani elemanı yolladık. Kadını sakinleştirmeye çalışıyoruz. Alkol etkisiyle zaten çıldırmış bir vaziyette çığlıklar atıyor. E, susturduk. En son sakinleştiğinde olayın kritiğini yaptığımızda bak diyor işte bana nasıl vurdu şöyle ya mağdura oynuyor. Ben de artık sinirlendim yani. Sen, sen bunları yapmasaydın bunlar olmazdı. Ben bunu söyleyince suçlu oluyorum.
Evet. Kız kardeşliği yalan.
Her zaman bize ma <laughs>
Her, her koşul ve şartta kadınlığı savunman gerekirdi.
Ben insanlığı savunuyorum. Bu haksızlık benim için önemli. Yani sadece de tek şey o.
Bravo.
Ya hocam alkışlama ya. Sonra şey yapıyorlar. İşte iki erkek sana işte helal olsun desin diye böyle konuşuyorsun. İşte pick me'sin falan bunları yapıyorlar.
Biz peşmilerden razıyız bu arada. Ben razıyım yani onlardan.
<laughs>